Abi ben yine mi meşhur?
Ses kontrol.
Bugün burada 32 tane kamu kurumu, sivil toplum kuruluşu burada bizlerle birlikte ve tüm sosyal hizmet paydaşlarını bir arada görmek bizim Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği olarak en büyük mutluluklarımızdan birisidir. 1983 yılından beri New York'taki ilk toplantı da tüm sosyal hizmet uzmanlarını bir araya getirmekle alakalıydı ve öyle başlamıştı. Biz de o ilk başlangıca bir nazire yaparcasına bugün böyle bir program yapıyoruz. Tabii ki bu programda emeği geçen öncelikle Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz İbrahim Akgüz'e tüm kurumlarının idari izinli sayılması konusunda destek olması, Karatay Belediye'mizin bize bu programda ciddi bir desteği var ve Karatay Gençlik Merkezi de bu alanı bizlere sağlamıştır. Hepsine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Tabii ki sosyal hizmet uzmanları sokak düzeyinde bürokrat dediğimiz bir tanımı var. Çok seviyorum bu tanımı. Sokak düzeyinde bürokrat, ben dün Seydişehir'in bir köyünde sosyal incelemedeydim, Dağ köyünde. Bugün buradayız. Gerçekten insanlarla karşı karşıya çalışan bir mesleğiz. Ve aynı zamanda toplumun önüne çıkan ve farkındalık yapacak, sağlayacak bir mesleğiz. Bundan dolayı işimiz çift taraflı ve zor.
Özellikle dezavantajlı gibi kesimlerle sahada birlikte olan, onların hayatlarını kolaylaştırmak için gece gündüz seferber olan, onlar adına hak arayışında bulunan değerli bir mesleği icra ettiğinizden dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Çok kutsal bir görev, çok kutsal bir meslek. Bundan dolayı da bizler gerek Karatay Belediyesi olarak gerek Kent Konseyi olarak sizlerle her türlü projede birlikte olmaktan keyif alıyoruz. Bundan sonraki süreçlerde de hep beraber farklı etkinliklerde olmayı ümit ediyoruz. Ben de sözlerimi fazla uzatmayacağım. Malum açılış konuşmaları genelde bizlerin de çok sıkıldığı konular oluyor. Çok güzel standların sunumları var. Ben de onları merakla bekliyorum.